Zaman çok çok önceleridir. Mekan iyi huylarla kötü huyların ne yapacaklarını bilmeden oturdukları, dolaştıkları yerler. Yine bir gün bütün huylar her zamankinden daha da sıkkın halde otururlarken saflık birdenbire ortaya bir fikir atmış. Hey, neden saklambaç oynamıyoruz ki? Neden olmasın ki demişler hep birlikte bağırarak ve bu teklifi beğenerek. Tam bu sırada çılgınlık çığlık çığlığa ben ebe olup saymak istiyorum demiş. Hiç kimse tabii çılgınlığı saklanabileceği yerlerde arayacak kadar çıldırmadığı için bu teklifi de herkes tarafından kabul görmüş. Ve çılgınlık kollarını bir ağaca yaslayıp yüzünü de kollarına dayamış, saymaya başlamış. Bir, iki, üç, dört. O saydıkça iyi huylarla kötü huylar kendileri için saklanacak yer aramaya başlamışlar. Şefkat ayın boynuzuna asılmış, ihanet çöp yığınının içine dalmış, sevgi bulutların arasına kıvrılmış, kaybolmuş, yalan bir taşın altına saklanacağını söyleyip gölün dibine girmiş, tutku dünyanın merkezine inmiş, para hırsı bir çuvalın içine girerken onu da yırtmış ve çılgınlık saymaya devam etmiş. seksen, seksen bir, seksen iki, aşk dışında bütün iyi huylar o zamana kadar zaten saklanmış. Aşk kararsız olduğu gibi nereye saklanacağını da bilemiyormuş. Buna kimseler şaşırmamış. Çünkü aşkı gizlemenin ne kadar zor olduğunu herkes bilmekteymiş. Ve çılgınlık doksan dokuzu da sayıp yüz diyeceği an aşk sıçramış, güllerin arasına girmiş, saklanmış. O sırada çılgınlık sağım solum sobe saklanmayan ebe deyip arkasını dönmüş. Döner dönmez de tembelliği ayakta görmüş. Çünkü onun saklanacak kadar enerjisi yokmuş. Sonra şefkati ayın boynuzunda görüp sobelemiş. Ardından ihaneti çöplerin, sevgiyi bulutların arasında, yalanı gölün dibinde, tutkuyu dünyanın merkezinde bulmuş birer birer, saklandıkları yerlerden çıkarmış, sobelemiş. Sadece, sadece biri kalmış bulunamayan, o da aşkmış. Çılgınlık tam ümitsizliğe kapıldığı sırada haset onun yanına yaklaşmış, kulağına eğilmiş, aşkı başka yerlerde neden arıyorsun ki demiş. O güllerin arasında saklanıyor.
Bunun üzerine çılgınlık sinsi sinsi gülerek eline ucu çatal şeklinde bir değnek almış ve güllerin arasına çılgınca saplamaya başlamış. Saplamış, saplamış, saplamış ta ki yürek burkan bir haykırış onu durduruncaya kadar. Ardından da aşk elleriyle yüzünü kapatmış olarak ortaya çıkmış güllerin arasından. Acı içinde kıvranıyor, gözlerini sımsıkı bastırıyormuş avuçlarıyla. Ama akan kanı durduramıyormuş. Çılgınlık bir anlık heyecanla istemeden kör ettiği aşkın karşısında dövünüyormuş şimdi. Ah ben ne yaptım? Neden yaptım? Seni kör ettim. Şimdi gözlerini nasıl iyileştirebilir? Bu hatamı nasıl telafi edebilirim? Gözlerimi geri veremezsin ki artık demiş acı içindeki aşk. Ama, ama benim için bir şey yapmak istersen eğer şunu yapabilirsin. Benim kılavuzum olabilirsin. İşte, işte o günden beri aşkın gözü hep kördür ve yanında da, yanı başında da hep çılgınlık vardır. Hoşça kalın.